Merhabalar, ben Ali Efe Akymez.
Ben de Ömer Aras Ayver.
Biz Batman Final Okullarından yedinci sınıf olarak katılmaktayız.
Projemizin ismi Kafanın Estiği Yere ve takımımızın adı Yazılım Maceracıları.
Bu projeyi yapmaya bir gün annemin iş yerine yap- gittiğimde karar verdim. Orada omurilik felçli hastalar vardı ve hareket edemiyorlardı kendileri. Ben de bu durumu arkadaşıma söyledim ve beraber bu projeyi yapmaya karar verdik.
Projemizde kullanıcı bir tane kask takacak ve o kaskta da bu gyro sensör olacak. Kaskı ileriye doğru hareket ettirdiğinde araç da ileriye doğru gidecek. Sağa doğru hareket ettirdiğinde sağ, sola doğru hareket ettirdiğinde de sola doğru hareket etmiş olacak. Ve bu sayede de e, kullanıcımız ellerini veya kollarını, bacaklarını hiç kullanmadan hareket etmiş olacak. Aynı zamanda eğer kullanıcı kontrolünü kaybederse diye çeşitli kazaların olmaması için önüne bir tane park sensörü koyduk. Ve böyle duvara çok yaklaştığı zaman da acil durum freni yapacak.
Biz dinlediğiniz için teşekkür ederiz.